Babasından nefret edip bir erkek, babasından nefret edip kadın olmaya karar veren biliyorum. Annesinden yine babasından nefret edip bir kız erkek olmaya karar veren biliyorum. Efendim bu tür örnekler çok.
Evet.
Yani böyle baba olacağıma hiç baba olmayayım efendim. Peki kız babayı görüp nasıl sonuç çıkartıyor? Kız şöyle bir sonuç çıkartıyor. Bakıyor, ne kadar kötü bir erkek. Ben doğru erkek olacağım diyor bu sefer. Şimdi tabii ki hadiseyi tek başına anne babaların adaletsizliğine, eksik tutumlarına getirip dayamıyoruz tabii ki. Fakat bunlar da bir sonuç.
Tabii yansımaları var. Evet.
Tabii ama asıl sebep çocuklara ilk verilecek eğitim ahlak eğitimidir ve çevreyi tanıma eğitimidir.
Çok çok önemli.
Efendim, çevreyi tanıma, komşuları tanıma, akrabaları tanıma, insanları işte efendim bir yere gidip gelecekse oraları tanıma, işte nasıl işte efendim sana zararı dokunabilir, senin bunlara nasıl katkın olabilir türünden çevresini tanıma eğitimi verilmesi gerekir. Aynı zamanda ahlak eğitimi verilmesi gerekir. Ahlak eğitimi 1980 darbesinde hatırlıyorum, ahlak eğitimi verileceği zaman ortalık yıkılmıştı. Şimdi ahlak eğitimi verilmeyince insanlar zaten onu almış olmuyorlar. Efendim o bireycilik öne çıkıyor ve bireycilik öne çıkınca efendim çocuklar anne babalarına bana karışamazsın, ben bir bireyim diyebiliyorlar. Bu o kadar büyük bir vefasızlık ki sen onların hayatlarına her aşamada karıştın. Hani daha önce mevzu olmuş muydu bilmiyorum. Doğduğunda efendim ne bileyim belki 2-3 yaşına gelinceye kadar hele ilk birkaç ay onların uykularına karıştın. Gece bir yarısı efendim kıyameti kopardın, ağladın, ikisini ayağa diktin, uyandırdın, kalkın dedin. Efendim uyudular, seni uyuttular. Bir saat sonra bir daha ağladın. Bir saat sonra bir daha ağladın. İkisinin gözleri kan çanağına döndü. Biri öbürünü, biri diğerini dinlendiriyor, öbürü berikini dinlendiriyor. Niye? Senin ağlamalarını durdurmak için. Sen işte efendim hastalığın çok geçmedi mesela diye yazın anne babalarının memleketlerine gideceklerdi. Onların tatillerine karıştın. Senin için harcamalar yaptı, bütçelerine karıştın. Sen o hale gelinceye kadar her şeylerine karıştın. Sen efendim gücün kuvvetin yerine geldi, bana karışamazsınız. Böyle bir şey yok ki sen hala karışıyorsun. Hala onlardan para alıyorsun. Hala onlardan destek alıyorsun.
Efendim bana karışamazsın. İş yerinde çalışırken patronuna böyle bir şey diyebilir misin? Bana karışamazsın diye.
Mümkün mü? Mümkün mü?
Efendim bu psikolojik süreçler de çocuklar için çok belirleyici oldu. Yani ahlak eğitimi. Ne demek karışamazsın? Karışırız tabii ki. Fakat karışmak şey demek değil, zorla bir şey yaptırmak demek değil. Bunu öyle söylemiş oluyorlar. Zorla yaptırmak, şunu yapacaksın. Kimse kimseye taban tabana zıt bir şeyi zorla yaptıramaz. Bunu yaptıramaz. Karışamazsın meselesini ben zorla yaptırmak olarak söylemiyorum. Bunlar karışamazsın meselesini tavsiyede dahi bulunamaz diye söylüyorlar. Vaktiyle Diyanet İşleri Başkanlarından bir tanesi ben kızımın başını örtmesi hususunda ona telkinde bulunmadım dedi. Ben inanmıyorum. Ya yalan söylüyor ya da böyle bir Diyanet İşleri Başkanı olamaz yani. Ben kızıma telkinde bulunurum ya, ne demek yani? Ne demek bulunamazmışım? Telkin ya, bak zorla demiyorum ha. Telkinde bulunmadım diyor.
Tabii.
Ya yalan söylüyorsun ya da sen Cenab-ı Hakk'ın, yani hadiste Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ya küllüküm ra'in ve küllüküm mes'ulin an ra'iyyeti, yani hepiniz sürünüzden mesulsünüz diyor.
Çok. Evet. Mesulsünüz.
Sen bunu dikkate almadın o zaman. Efendim Allahu Teala bizim sorumlu olduğumuz kişilerden dolayı bizi hesaba çekeceğini dikkate almadın o zaman. Ya yalan söylüyorsun ya da bu. Şimdi telkinde dahi bulunmadım diyor.
Evet.
Kimi muhafazakar siyasetçi gibi kişiler de böyle cümleler kullandılar. Yalan söylüyorlar yani. Bu tür şeyleri kullananlar yani %100 yalan söylüyorlar demeyeyim. Ya yalan söylüyorlar ya da efendim bunları dikkate almıyorlar. Telkinde bulunulur ya. Ne demek bulunmazmış? Şimdi modern anlayış öyle bir noktaya getiriyor ki sen bir bireysin, sana telkinde dahi bulunamazlar. Şimdi bakıyor anne baba çocuğun hoşuna gitmeyecek bir şey söyleyince o raftaki hazır cümleyi getiriyor. Bana karışamazsın diyor. Az önce konuştuğun noktada birbirinize karıştınız. Sen onlara karıştın, o sana karıştı. Konuştunuz. Bakıyorsun sıkıştıkça bana karışamazsın. Bu anlayışlar mesela efendim bizde LGBTİ olsun, bu sapkın görüşler olsun, deizm, ateizm olsun bunları geliştirdi.